Çankırı'ya ben atanalı bir ay oldu. Bir ay kadar bir zaman oldu. Bu bir ay zaman içinde Çankırı eşrafını, yöneticilerimizi, siyasetçilerimizi tanıma imkanı buldum. Hakikaten iyi bir idare kadrosu, iyi bir belediye başkanı, çok değerli milletvekilleri ve il yöneticileri var. Belediye başkanımız, milletvekillerimizi ne zaman arasam, telefonla görüşsek hep sahadalar, ilçelerdeler, köylerdeler. Oraların sorunlarıyla ilgileniyorlar, halkla birlik içindeler. Yine askerimiz, polisimiz, demin ifade ettiğim gibi il yöneticilerimiz çok iyi seçilmiş insanlar. Onlarla inşallah ben güzel işler yapmayı hep birlikte, el birliği içinde Çankırı'mıza ne yapabiliriz? Bunların tespitini yapıp bir nebze de çorbada tuzumuz olsun babından biz de katkı sağlamaya çalışacağız. Ben bu değerli arkadaşlarıma da ülkemize ve ilimize gönülden yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Bu işler hakikaten sadece maaş için, sadece pozisyon için yapılacak işler değil, insanların gönlünden gelmesi gereken, yüreğinden gelmesi gereken işler. Ancak yürekten gelirse böyle özveriyle çalışmalar yapılabilir. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok değerli valimiz, çok değerli milletvekilleri, Garnizon Komutanımız, Vali Vakfı Federasyonu Genel Başkanımız, İl Genel Meclisi Başkanımız, siyasal partilerimizin çok değerli temsilcileri, değerli müftümüz, sivil ve mesleki kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, dolu dolu bir Ramazan-ı Şerif'e ulaşmak. Ama her bayram olduğu gibi güçlerin o kadar gözleri dönmüş ki artık akılları başından gitmiş, ne yaptıkları işte maalesef. Allah bizlere acısın, Allah bizlere yardım etsin. Yoksa maalesef iş artık kirli eller bizim can damarımıza kadar uzanmış durumda. Günleri bizlere nasip etsin diyorum. Sözü fazla uzatmıyorum. Hepinizin tekrar bayramını tebrik ediyorum. Sağ olun.
Tabii ki Medine'deki 6 kişilik bir ölüm hadisesi değil, oradaki hadise inançlarımıza uzanan kirli ellerin Bizim kutsal değerlerimiz üzerinde oyun oynamaları hepimizi çok feci bir şekilde üzmüştür. Bizim tabii ekonomik güçten kastımız alın teriyle aklın birleştiği yerdeki üretimi gerçekleştirmek. Sayılı devletlere baktığımız zaman bu çalışmalarımıza devam edeceğiz diyorum. Tekrar tekrar bu mübarek Ramazan'ınızı
De hepimizi inşallah bir dahaki Ramazan ulaştırsın diye dua ile sözlerime başlamak istiyorum. Ben de değerli milletvekilimizin bıraktığı yerden birkaç cümleyle duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak arzu ediyorum. Hakikaten hem en son Atatürk Havalimanı'ndaki saldırı hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın metfun bulunduğu nurlanmış bir şehir olan Medine-i Münevvere'de dün gece ortaya çıkan bu menfur saldırılar tekrar hep beraber düşünmemizi bizlere hep beraber birlik beraberlik içerisinde, dayanışma, kardeşlik içerisinde tekrar bu badireleri nasıl atlatmamız gerektiği yönünde bir düşünme imkanı tanıyor.
Bir mübarek Ramazan ayını daha geride bıraktık. Bayrama kavuştuk. Bir ay çok uzun bir zaman değil ancak bu bir aylık zamanda vekillerimizin, belediye başkanımızın da ifade ettiği üzücü, elem verici acılar yaşadık. Onlarca insan hayatını kaybetti. Yüzlercesi de yaralandılar. Tabii DAEŞ terör örgütü bu işi İslam adına yaptığını iddia ediyor ama ne hikmetse Müslümanlara saldırıyor. İslamiyet'in yüz karası bu örgütü devletimiz kendi hesabına en ağır şekilde cezalandıracaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben bu vesileyle kayıplarımıza Allah'tan rahmet, yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum. Bizim ülkemiz millet olarak, devlet olarak dimdik ayakta durmaya devam ediyor. Bu milletin ve devletin diz çökeceğini, aman dileyeceğini düşünen bu vatan düşmanları hala bunu anlamamış olacaklar ki hainliklerine devam ediyorlar.
Yaşadığımız acılar ve kederler bir tarafa, diğer taraftan da bu olaylar milletimizi ve devletimizi birbirine daha fazla kenetliyor, daha fazla bütünleştiriyor. Hiç unutmamalıyız ki bu millet büyük bir millet, bu devlet büyük bir devlettir. Bizi tebrik ediyorum. Çok değerli misafirler, elemsiz, acısız, sancısız, belasız, umut ve refah, huzur içinde bir bayram geçirmenizi ve bir sonraki bayrama da sağlık içinde kavuşmanızı diliyorum. Hepinizin bayramını yeniden kutluyorum. Var olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Neyi?
Başkanım yeniden iyi bayramlar.
Halit Hocam.
Sizlerle bayramlaştık. İyi bayramlar.
Tamam hocam.